Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Ee, demişsiniz ki ayette geçiyor, e, hayır da şer de Allah'tandır. O bir tarafta başka ayette geçiyor, hayır Allah'tan, şer ise nefsinizden, bu nasıl oluyor? Doğrudur. Biz buna e, hani biliyorsunuz e, ementü'yü de okurken hayrihi ve şerrihi minallahu teala denilir. Yani hayır ve hayır da şer de Allah'tandır. Bu ne demektir? Bunu doğru anlamak gerekir. Biz buna eccâmi'a beynen nusus diyoruz. Eccâmi'a beynen nusus, yani bu ayetleri birbirine çelişki gibi görünen ayetleri toplayıp veya hadisleri toplayıp buradan bir hüküm çıkarmaktır. Racih olan görüşü çıkarmaktır. Şimdi Allah Subhanahu ve Teala hayır da şer de Allah'tandır dendiği halde bana Kur'an-ı Kerim'in hiçbir yerinde gösteremezsiniz ki Allah şerri e, istesin veya şerri tavsiye etsin. Allah Azze ve Celle Kur'an'da hayra çağırır. Ey namazı kılın, zekatı verin, orucu tutun, hac edin, iyilik yapın, anne ve babaya iyilik yapın, yakın akrabaya iyilik yapın, insanlara kötülük yapmayın ve benzeri. Allah hiçbir yerde şerre çağırmaz. Hatta şerre giden sebepleri bize söylüyor. Yani cehenneme götüren sebepleri ve cennete götüren sebepleri söylüyor. Evet, hayır Allah'tandır, şer ise bizdendir. Bu ne demektir? Biz dediğimiz zaman hayır Allah'tan, şer ise şeytandan. Bu yanlıştı. Yani sanki Allah ile beraber şeytan da diliyor anlamına gelir. Bunu şu şekilde anlamak mümkün. Allah Azze ve Celle hayrı da şerri de yaratır. İkisi de ondandır. Yani Allah şerri de yaratmış ancak bunun kötü olduğunu bize haber vermiştir ve yasaklamıştır. Hayrı da kendisi bizim için dilemiştir ve hayır kapılarını açmıştır. Allah Azze ve Celle'nin rızası başkadır, dilemesi başkadır. Mesela Allah Azze ve Celle bir kişi kötülük yapmasını istemez. Bunda rızası yoktur. Ancak o kişi bunu istediği zaman Allah Azze ve Celle ona izin verir. Yani buradaki şer Allah'tandırdan anlayacağımız şey budur. Yoksa Allah Azze ve Celle şerde rızası yoktur. Bir de Allah'ın kev, kevni iradesi var. <clears throat> Bir de şer'i iradesi var. Kevni iradeden kasıt şudur.
Mesela Allah istemez ki Suriye'de çocuklar ölsün. Allah istemez ki Suriye'de efendime söyleyeyim insanlar, Müslümanlar katledilsin. Bunda rızası yoktur. Ancak kevni iradesi, yani dünyadaki iradesi gereği insanları imtihan eder ve buna izin verir. İzin vermesi başkadır, razı olması başkadır. Bu sebeple Allah Azze ve Celle hayır ondandır. Mesela o dilemezse hayır bize ulaşmaz veya biz hayırları yapamayız. Bu sebeple hayır ondandır. Şerde ise onun rızası yoktur. Şerde rızası olmadığı için Allah Azze ve Celle şerden razı değildir. Ama kul bunu istediği için Allah kulu hem hayra meyilli yaratmıştır hem şerre meyilli yaratmıştır. Kul buna meylettiği zaman Allah Subhanahu ve Teala kendisine bu anlamda izin verir. Yoksa hayır da şer de Allah'ın dilemesiyledir manasındadır bu. Ancak şerler bizim kendi nefsimizdendir. Hayır ise Allah'tandır. İnşallah bu soru böylelikle cevap bulmuş oldu. İnşallah anlaşılmıştır. Ve hâzihi vallahu a'lem ve sallallahu ala nebina Muhammedin ve ala ali Muhammed.